Hepinize merhaba sevgili dostlar. Yepyeni bir videomuzla daha karşınızdayız. Bu video uzun zamandır çekmediğim bir video. Bu video arkadaşlar bir vlog videosu olacak. Bu videoda bütün gün boyunca ne yaptığımı göreceksiniz. Bugün burası bakın Sezer Fight Club Selçuk. Selçuk'taki salonumuz. Farklı bir atmosferi olan, gerçekten çevresi falan da farklı bir yer. Sanayide. Herkesin tabularını yıktığımız salon arkadaşlar. Sanayide spor salonu olur mu dedikleri salon. Sabah da kalktık ve hayvanlarıma yemek verdim. Yani hayvanlarım dediğim tabii ki sokak hayvanları ama besliyorum. Açlar ve onlar da sağ olsunlar bizi sahiplendiler. Öyle yani bizim hayvanlarımız olmuş oldu bir bakıma. Yani herhangi bir yerden almadık. Şimdi de arkadaşlar arabamıza bineceğiz ve bugün Torbalı'ya gideceğiz. Size hem Torbalı'daki salonumu tanıtmak istiyorum bugün. Hem de bir gün boyunca neler yapıyorum bunu size göstermek istiyorum. Bazılarınızın hakkında soru işaretleri olabilir. Bir gün boyunca Sezer Çallı ne yapıyor? Nasıl geçiyor bir günü? Size bunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ben geçiyorum arabaya. Kullanayım birazcık. Kamerayı başkasına devredeceğim. Yolda alacağım onu da. Görüşürüz. Evet, yola çıktık arkadaşlar. Ama hep kameraya bakıp konuşamam çünkü lanet olası kurallara çok uyuyorum. Yola bakarak konuşurum arabadayken. Sakın beni şey yapmayın yani. Aklımı çelmeyin. Şimdi Selçuk'tan Torbalı'ya doğru gidiyoruz. Burada da pazar olduğu için yollar biraz sıkışık, trafik var yani burada. Yolları da bak gösterelim. Normalde tabii şimdi İstanbul'un göbeğinde oturanlar diyordur ki bu ne trafik yolu falan. Tabii ki oraya göre değil ama bizim küçük minnoş şehrimize göre pazarın olduğu gün gerçekten kalabalık oluyor. Yani biz şimdi hiç görmediğimiz için bu kadar bize kalabalık gelebiliyor. Bir de ben de acemi bir şoförüm, yeni başladım. Yani yeni sayılır. Şimdi Torbalı'ya doğru gidiyoruz. Yaklaşık bir 30 kilometre yolumuz var. Diğer salonumuzla mesafemiz böyle yani. Farklı bir ilçede. Ancak bu ilçe böyle ha deyince gidilebilen bir yerde değil yani. Bir vasıta olması lazım ki onunla birlikte gidin. Yoksa gidilmiyor, çok uzak. Hani yürüyerek falan filan gidilmez zaten. Ama başladı mı? Yani yola baktığım için başladığından bile haberim yok. Görüyorsunuz emniyet kemerim de takılı. Böyle olmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani kurallara uyun. Şu anda bakın 90'la gidiyorum. Hızla yapmıyorum. Yani otoban.
Sonuçta basabiliriz ama basmıyoruz. Sonuçta kurallara uymamız lazım. Neyse. Biraz önce bir video çektik arkadaşlar. Tabi bu video değil, daha başka bir video. Avni Yıldırım Canelo maçı videosu. Onu da yukarıdan izleyebilirsiniz. Nereden unuttum, şuradandı galiba. Neyse. Çıkıyor zaten, oradan bakarsınız arkadaşlar. Avni'yle de Canelo maç yapıyor. Yapacak. 28 Şubat'ta. İnşallah Avni yener diyelim. Biz videomuza dönelim arkadaşlar. Şimdi yolları gördüğünüz gibi bakın, yollar böyle, dağlar, divaneler, sanki böyle Meksika'dan bir salona gidiyormuş gibi yani yollar acayip. İstanbul'da arkadaşlar. Siz pek görmezsiniz böyle yollar ama ya da Ankara'nın göbeğindeki arkadaşlar. Metropol ortamına alışan arkadaşlar ama bizim tabii ki buralarımız doğal. Çok güzel. Şu an sonbahar ama yazın böyle yeşillikli olan yerlerimiz ferah bir yer. Tabii şimdi İstanbul falan dedik ama Artvin'de yaşayan adam da bize dalga geçiyordur yani. Burası mı diyordur yeşil. Tabii o da ayrı bir konu. Bu arada Artvin'e gitmeyi çok istiyorum. İnşallah bir gün gidebilirim. Fotoğraflardan, videolardan görüyorum sanki böyle Photoshop gibi geliyor ya sizin oralar. Çok çok acayip güzel. Çok güzel değil mi yemyeşil? Evet arkadaşlar, gelmiş bulunmaktayız. Ta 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 tam Sezer Fight Kulüp'teyiz şu anda. Evet, Torbalı'dayız, Sezer Fight Kulüp'teyiz arkadaşlar. Geldik. Güzel bir yolculuktu. Tabii şimdi sabahın körü olduğu için biraz da kahvaltılık şeyler falan aldık. Ondan azıcık da oyalandık yani. Takıldık falan biraz. Salonumuzu göstereyim size bu arada. Üst komşumuz tabii koymuş yine arabayı ama burada gübre var. Görüyorsunuz. Tabii ki koysun ya. O da yağmur falan gelmesin. O konuda sıkıntımız yok. Öyle dükkanın önünü kapıyor falan diye şey yapmam. Tabii ki. Ama tabii hepsi koyarsa kötü olur. Burada öğrencilerimizin resmini koyduk. Bakın burada. Başarılı sporcularımızın. Salonumuz bu şekilde arkadaşlar. Biraz daha şöyle geriden alayım işte. Hop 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 koşayım biraz geriye. Bak şimdi burada. Görüyor musunuz? Torbalı'dayız. Eğer İzmir Torbalı'da oturuyorsanız bekleriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben kendim geliyorum. Bazı arkadaşlar şey zannediyor, şube falan ya. Hani şube olunca belki başkası vardır falan filan gibi. Biz elimizden geldiğince arkadaşlar her yere kendimiz gelmeye çalışıyoruz. Selçuk'takine de ben bakıyorum. Biz bakıyoruz. Şimdi mesela yasaklardan dolayı bugün buraya ben tek geldim. Orada annem bakıyor. Böyle her yere kendimiz geliyoruz. Herhangi bir ne bileyim sen bunu yap, sen şunu yap falan deyip tek başına öğrencilerimizi koymuyoruz. Burada da Hasan'la benim güzel bir resim var. Evet, içeri girelim arkadaşlar. Buradan giriyoruz içeriye. Burası bizim böyle bekleme alanımız falan. Burada.
Böyle çocuklar oturuyor, çay kahve içebiliyorlar. Burası arkadaşlar salonumuzun üst katı. Eskiden antrenmanlarımızı burada yapıyorduk ama sayımız arttığı için buraya sığamamaya başladık. Burayı da farklı bir çalışma alanı olarak kullanacağız. Daha sonrasından değerlendireceğiz burayı. Gördüğünüz gibi Torbalı'daki salonumuz da bu şekilde. Biraz yankı yaptığı için burası mikrofondan tam olarak sesim düzgün geliyor mu bilmiyorum. Evet. Salonumuz bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi ben bir kahvaltı yapacak arkadaşlar. Ondan sonra da antrenmanlarımız zaten yavaş yavaş başlıyor. Devamında da görüşürüz. Arkadaşlar şimdi minik grubumuzun antrenmanıyla başladık. Isınmayı falan filan yaptık. Bir de yoğun, gördüğünüz gibi çok yoğun. O yüzden tam bir o girişleri çıkışları çekemedim ama antrenmanımız başladı. Günümüzün ilk antrenmanı, günün ilk antrenmanı böyle geçiyor. Çok ses var şu an ama mikrofonla takılı. Umarım sesim geliyordur size. Gel çok oturun. Gel böyle hemen abi. Şimdi biraz şunu şöyle kenara. Şimdi açılın, rahatlıyoruz. Şimdi sol direk atıyorum. Sol direk. Sağ ayağımla middle kick atıyorum. Bir adım geriye gidiyorsun. Dönerek atacağım bu sefer. Bir daha yapalım. Gel. Buradayım solla. Hop, hop, hop. Var mı anlayan anlamayan? Tamam.
Ya.
Gel. YouTube'a çıkmak ister misin peki?
Evet.
Şimdi o zaman biraz konuşalım seninle. Ne kadar zamandır yapıyorsun kickboksu?
Evet.
Ne kadar oldu? Bayağı oldu mu?
Bayağı oldu.
Peki niye yapıyorsun?
Çünkü yetenekleri öğrenmek için.
Şampiyon olmak istiyor musun peki maçlara çıkmak?
Evet.
Bir daha yap bakayım hareketini.
Şampiyon olmak. Şampiyon olmak istiyorum.
Tamam hadi şimdi git vur bakalım görelim, çekeyim sana. Çak. Çak. Çok yoğundu arkadaşlar, o yüzden girişleri çıkışları çekemedik ama şimdi minik antrenmanımız var gördüğünüz gibi. Bu antrenmandan sonra da genç grubumuzun giriyor. Yani günümüz böyle devam ediyor. Çok yoğunuz, güzeliz. Memnunuz bir şekilde olmaktan. Pandemiden dolayı çok evde kaldı çocuklarımız. İnşallah onlar da böyle sporla birlikte tekrardan eski normal yaşama adapte olabilirler. Biz şimdi tekrardan antrenmanımıza dönelim. Biraz daha çek istersen görsünler antrenmanlarımızı.
Arkadaşlar minik grubumuzun antrenmanı bitti sayılır. Yani bitmedi, daha bir oyun oynayacağız ama sizin göreceğiniz kısım bitti. Oraya bir el sallayalım arkadaşlar. Şimdi genç grubumuzun antrenmanındayız. Kamerayı çevireyim kendime. Saatimiz kaç? Bakalım hemen. Saatimiz 2:40. Yani yoğun bir tempodayız. Bugün daha 3 antrenmanımız daha var. Bir de kendimin var 4. Maşallah değil mi ya? Evet. Muay Thai'da biliyorsunuz ki clinch gerçekten önemli arkadaşlar. Clinch'le ilgili çok videomuz yok kanalda ama bu da bir eksiklik olduğunu gördüm şimdi. Clinch'le ilgili videolar çekmemiz gerekiyor. Şu an saat 2:40, 2:50 falan galiba, tam bilemiyorum. O civarlarda. İşte bu da günün ikinci antrenmanı. Efendim? Süpürme var, her şey var. Bunu YouTube'a koyacağım arkadaşlar. Var mı söylemek istediğiniz?
Like. Abone olun, like atın.
Ne?
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir daha dur, sana odaklayayım. Bir daha söyle.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Güzel. Diğerleri uyuyor. Püh.
Bildirimleri açın.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone olalım. Yani var ya, gördüğün gibi 20 kişiler ama ilk bir tanesi. Aferin Mahmut. Şimdi mekik pozisyonu alalım hemen.
Of. 1 2 3. Başla.
Beni tüm dünya tanıyacak.
Evet.
Artık beni burada görmeyeceksiniz, televizyonlarda göreceksiniz.
Arkadaşlar tamam. Daha akşam grubu var. Video 70 dakika olacak şimdi yüzünden.
Hocam Torbalı'nın adını tüm dünyaya duyuracağız.
Bak bu çocuk sponsor olmazsa onu ayıp edersin ya. Kapatıyorum, var mı başka?
En iyi hoca Sezer Hoca.
Bak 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 bak. Arkadaşlar genç grubumuzu bitiriyoruz şimdi. Kameranın da şarjı bitiyor çünkü. Siz kalkın, evet ben de kamerayı şarja koyayım. <sighs> Gördüğünüz gibi günümüz böyle geçiyor yani. Yoğun, hep yoğun, yoğunluklar bitmiyor. Şimdi akşam antrenmanına gireceğiz arkadaşlar. Çok yoğun bir gündü. Hava karardı yani, biz kararttık havayı sabah 9'dan beri ayaktayız, antrenmanlar yapıyoruz gördüğünüz gibi. Çok eğlenceli bir grubumuz var, akşam grubumuz. Şu an yanımda Mine var ama hiç istemiyor. <laughs> Başka bir gün istiyor video çekilmek. Onunla da artık sürpriz olsun size. Başka bir gün tanıştırırım Mine'yle. <laughs> O gülmüyor, onun tipi öyle zaten. Bak inanmıyorsanız gösteriyorum. Bak adamın ifadesi o yani, gülmüyor. Ciddi ol bakayım Yusuf.
Efendim hocam?
Ciddi ol. Bak ciddi olurken bile gülüyor gibi yani. Ne yapsın adam? Gülmek güzel ya, boşver. Evet, yetişkin grubumuzla da başladık arkadaşlar. Şu an onlar ısınıyor. Ben de onlarla birlikte yapacaktım ama video çekeceğim için yapmak istemedim. Çünkü hem yap hem video çek biraz zor oluyor. Çok az da bir sakatlığım var dizimden. Yırtıktı biliyorsunuz dizim. %100 tam anlamıyla iyileşmedi arkadaşlar. O yüzden bazen böyle zorluyor, sızlıyor falan. İşte yine o sızladığı dönemlerden bir tanesindeyim. O yüzden dedim işte bugün girmedim şu an. Zaten dönünce yine yapacağım ben akşam. Bu antrenmanları bitireyim. Akşam eve döndüğümde yapacağım zaten. Şöyle biraz kendimden çekeyim de artık grubu göstereyim size. Bu grubumuzla da arkadaşlar bir crossfit antrenmanımız olacak bugün. Yani daha çok kondisyona yönelik ve kas sağlığı dayanıklılığımızı da arttırmak istediğimiz bir antrenmanımız olacak. Çok çeşitli bir antrenmanımız olacak. Yani sadece tek düze değil, birçok hareketin olduğu. İçine kickbox öğelerini de koyacağız. Şimdi ısınma bitsin zaten göreceksiniz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an yetişkin grubumuzun antrenmanındayız. Gayet güzel ilerliyorlar. Böyle yoğun geçiyor antrenmanlarımız. Sağ olsun gençlerimiz de antrenmanlara riyakat ediyorlar ve aksatmadan geliyorlar. Onların aksatmadan antrenmanlara gelmesi gerçekten önemli bir şey. Yani spor her zaman iyidir arkadaşlar. Her anlamda size kötü alışkanlıklardan korur. Hedefleriniz varsa, hayalleriniz varsa bu yolda gitmenizi sağlar, vücudunuzu güzelleştirir. O yüzden spor yapın, yaptırın. İşte öyle antrenmanımızın devamı. Evet arkadaşlar, bitti antrenmanlarımız. Şimdi ışıklarımızı da kapatıyoruz ve artık salonumuzdan dönüyoruz. Selçuk'taki salonumuza. Bu salonumuzdaki antrenmanımız bitti. Evet arkadaşlar, şimdi son dokunuşlarımızı da yaptık. Salonumuzu kapattık artık. Şöyle arabamıza doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi ağırlıklarımız yetmemişti. Ilave yapmıştık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitirdik antrenmanımızı ve şimdi evimize doğru gidiyoruz artık ama benim tabii ki bir kendi yapmam gereken antrenmanım daha var. Bir video daha çekiyorum. Uzun soluklu bir video. Bir değişim videosu. Onunla ilgili artık antrenmanımı yapmam gerekiyor. Son bir haftaya gireceğim çünkü. Antrenman planıma sadık kalmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi ne kadar çok yoğun bir gündü. Yani acayip video çektim. Hafıza kartım neredeyse dolmak üzeredir. Hatta belki yani şimdi birazdan bile dolabilir. Ne kadarlık uzun süren bir video çıkarttım bilmiyorum, montajlarken düşüneceğim ama koymak istediğim bir sürü şey vardı yani. Kesmeye kıyamayacağım çok şey vardı videoda daha ve video çekmediğimiz de bir sürü an oldu arkadaşlar. O anlarda dolu dolu geçiyor. Hani baktığınız zaman Biraz özeniyorlar bizim hayatımıza. Ya diyorlar adama bak işte çok öğrencisi var falan filan bilmem ne, ama işte detaya indiğiniz zaman öyle olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sabah 8'de 9'da başlıyoruz çalışmaya ve akşamın bu saat oluyor. Şimdi yasaklar başlayacak neredeyse, biz son sürat eve yetişmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Yani ve bu her gün devam ediyor, tekrar ediyor. Kolay olmuyor demek istediğim o. Sadece dışarıdan bakıldığı zaman tamam güzel bir iş gibi dursa da içerisi bizi yakıyor. Şöyle dikkatli gidelim. Yani kolay bir iş gibi duruyor. Şöyle kolay bir iş gibi duruyor. Yani görüyorsunuz işte lapa tutuyorum, başka bir şey yapıyorum. Yani kolay gibi geliyor dışarıdan yapmayan insana ama bu her iş için aslında böyle. Baktığınız zaman yapmadığınız her işe çok kolay gözüyle bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Önemli olan o işi içeriden yaparken de gerçekten kolay mı değil mi? Bunları test edebilmek. Yani antrenman yaptırmak benim için artık zor gelmiyor yani. Kolay ama antrenman dışındaki olaylar çok fazla yoruyor insanı. Devamlı bir iletişim halindeyiz insanlarla ve gün içinde de gerçekten çok tuhaf tuhaf insanlarla muhatap oluyoruz. Oraya git, buraya git, o insanlara bunu yaptır, şunu yaptır ve ne yaptıracağın da çok önemli. Hele ki böyle başarıya hedefliyorsanız arkadaşlar. Çünkü başarı hedeflediğiniz zaman gerçekten sistematik bir şekilde doğru adımlarla, doğru tekniklerle ilerlemeniz gerekiyor ve her şeyin doğrusunu bilebilmeniz imkansıza yakın. Biz de her şeyin doğrusunu öğrenip çocuklara yaptırmaya çalışıyoruz. Kondisyon antrenmanı, kuvvet, fiziksel yeterlilikler, işte boks teknikleri, kickboks teknikleri. O yüzden gerçekten kafa yormamız gerekiyor. Ama başarı hedefimiz olmasa gerçekten çok kolay bir iş olabilir. İki ellik tut, tamam gönder çocukları yapabiliriz ki tarzını beğenmediğim birçok insan var. Onlar bu şekilde yaptırıyor Türkiye'de. O yüzden bir arpa boyu kadar yol alamıyoruz arkadaşlar Türkiye olarak. Umarım bu konuda da biraz böyle zihni kafası benim gibi antrenör arkadaşlarımız, hocalarımız devreye girerler ve daha iyi bir Türk gençliği hazırlarız arkadaşlar. Şimdi diyeceklerimiz bunlar. Yine eve doğru gideceğiz arkadaşlar. Hava karanlık ve şu an kameramızın üstünde bir ışığımız var. LED ışık. Oradan yararlanıyoruz ve benim gözümü çok alıyor. Alışkın olmadığım için bu tarz kamera çekimlerine. O yüzden arkadaşlar çok devam etmek istemiyorum herhangi bir kaza yapmamak adına. Şimdi videoyu burada kapatıyoruz. İndiğimizde yine ben çekerim arkadaşlar size. Görüşmek üzere. Biraz bekleyin. Birazdan sizinleyim. Evet arkadaşlar. Yolculuğumuz bitti. Evime geldim. Mekanımıza geldik. Selçuk'taki salonumuzdayız şu an. Sabah gördüğünüz gibi başladığımız yerde. Köpüşlerimiz de burada. Gördüğünüz gibi. Onlara netleyeyim biraz. Heh. Kara da orada. Kara. Özledin mi beni? Özledin mi? Kara.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Şimdi ben girip bir de antrenman yapacağım. Ama tabii onu da koymak istemedim artık. Çok fazla uzun olacak çünkü video zaten. Değişim videomuzda o antrenman videolarını arkadaşlar bol bol göreceksiniz. Hepinizi seviyorum. Bu tarz videoların, özellikle de vlogların devamı gelsin isterseniz arkadaşlar yorum olarak yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Lütfen kanalımıza da abone olarak bizlere destek olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.